Selam Unicorn ailesi. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Evet. Night 1'den başladım. Bunların adını biliyorum. Bayağı bir videolarını izliyorum yani. Trailerlerini falan izliyorum böyle. Bayağı biliyorum yani oyunu. Bonnie, Chica, Freddy. Ya ağzını kapat, sinek girecek bak. Şu anda şu 6. kameralarda şey olduğu söyleniyor. Golden Freddy. Golden Freddy Freddy'nin amca çocuğudur. Bunu da bilin. <laughs> Şaka diyorum tabii de. Şunun yüzüne gölge vurmuş ya. Hiç benzemiyor gerçeğine. Bakar mısınız? Şuna benziyor mu? Şuna. Bence hiç benzemiyor. Hiç benzemiyorsun. Beni anlıyor musun? Ha? Ha? Neyse. Delirmeye gerek yok. Şu anda hiç bakmadığım için Foxy ağlıyor. Ben bunların adına ben bunu rahat mı koysam? Hadi koyalım. Ayı Yogi, Tweety, Bonniecik. Evet. Bonniecik, Tweety ve Ayı Yogi. Sana da koyalım kanki. Bu benim kankam, onu da söyleyeyim. En sevdiğim karakterlerden biri. Bunun ikinci oyununu falan da indirebilirim arkadaşlar. Ama bak, şu elektriğimizin hepsini o yiyor. Şu elektrik var ya. Dın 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 dın. Neyse. Bunlar burada duruyor. Burası maske odası. Bu da parti kurma yeri.
Sen şunu şey arka balkona ineceğim.
Burası tuvalet. Neyse. Korkma lan hiç. Evet. Devam ediyoruz. Buralarda koridorlar. İşte 5 çocuğun öldürüldüğü, kaçırıldığı falan söyleniyor. Ha, ilk baş 3 çocuğun öldürüldüğü söyleniyor. İşte sanırım şey öldürmüş. Neydi ya? Purple Man öldürmüş onları. Öf. Sonra o çocukları maskelerin içine koymuş.
Bir de Puppet'ın hikayesi var. Ama Puppet bu bölümde yok. Hiçbir yerde yok hatta. Nerede olduğu bilinmiyor. Ne oldu? Arkadaşlar. Oh. Ödüm koptu. Bunlar yaptı. Bunu deliler yaptı. Ya ağzını kapat, sinek girecek. Ondan mı?
Tuğba, şunların hepsini içiyor musun dolaptaki şunların?
Kapat ya.
Şu Metsil bilmem ne bilmem ne.
Evet, onlar lazım. Ben rahatsız oluyorum da evin
Bak şu şeftaliler çürümüş yazık. En az 15 tane şeftali.
Ya ama onlar yumuşak almış.
Evet.
Ne baştan? 5 gündür 6 gündür şeftali yemiyoruz ki.
Yani ara ara çok yumuşak almış. Biraz da yumuşak almış.
Hayır 5 gündür şeftali yenmiyor ki evde, ben biliyorum.
Bip bip.
Nereye yiyorsun?
Cupcake.
Tabağın içine koy kes. Yumuşak diye çürüyecek yani.
Oha, saat 3 oldu, hala kıpırdamıyorlar.
Allah Allah.
Genelde saat 2'de bunu buraya gidiyordu. Sonra Chica buraya gidiyordu. Sonra işte yok şuralara falan geliyorlardı. Koridorlarda duruyorlardı. Şöyle bir şey olmadı. Ya ağzını kapat, sinek girecek diyorum. Beni dinleyen mi var adam? Foxy'ye bakalım biraz. Şarjımın bitmesini mi bekliyor bunlar? Hiç kıpırdamadılar şu ana kadar. Planları var. Evet, bunların bir planı var. Korkuyorum. Balonlar. Ayıcıklar. Oley. Sadece bu dördünü bakıyorum. Başka robot yok ki. Anam. Chica. Ay Tweety. Yaklaşma bana. Tweety.
Tweet'i. Evet, Tweet'i. Ay ben senin kamera işine. Lan kaç kişi saldırıyormuş? Bunu burada çıka. Gel dibime gir. Ne istiyorsun lan benden? Of. Vallahi diyorum işimiz çok zor. Kanki yani sen ne olmuyor? Kanki. Pardon benim kankim sensin. Abi çıkalım kameradan artık. Abi korkuyorum. Saat 5 oldu, yapmayın bunu bana. Hadi saat 6'da bitiyor zaten. Yeter mi şarjım? Çıkar gelme. Geliyorlar. Korkuyorum. Gitmiş. Foxy gelmiş. Bonnie oradaydı. O ne? Ha? Foxy geliyor. Bonnie de burada. Abi. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bye bye.